Selamünaleyküm. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı cumalarınız olsun inşallah. Bugün Perşembe ile Cuma'ya bağlayan gece. Cuma. Bugün Perşembe akşamı zaten bacılarım. Evimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yemek videosu neyim çekmedim. Dünkü yemeklerimiz vardı. Bugün yemek yapmadım. Dünkü yemeklerimiz vardı. Onları ısıttım. Akşam üstü hava soğuktu. Zobayı yaktık. Hemen zobanın üstüne koyduk. Isıttık yemeklerimizi. Yanına da biraz mercimek çorbası yaptık. Allah'ım tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah. Bütün İslam aleminin tuttuğu oruçları, yaptığı ibadetleri, kıldığı namazları, yani yaptığı ibadetleri dedim mi hepsi içine giriyor zaten. <clears throat> Rabbim kabul etsin inşallah. Cenab-ı Allah affettim kulum demeyi bizlere de nasip etsin, günahlarımızı bağışlasın. Sizin de kalbinizde, gönlünüzde ne duanız varsa, içinizde ne geçiriyorsanız Cenab-ı Allah size onu nasip etsin inşallah. Kalpten içinizden geçirdiğinizi. Saat 9.30 neyim oldu. Bugün videom yok. Zaten videoyu bugün geç atıyorum. Dün de geç attım. Hemen bu videoyu biraz sonra atacağım. Ben belki çayımı içmeden videoyu siz izlersiniz inşallah. Allah nasip ederse. İnşallah benim videolarımı da izlersiniz. İzlenmelerimiz çok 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 düştü diyeceğiniz, Rabiş izlenmelerimiz çok muydu da hincik düştü diyorsun diyeceğiniz de yine de idare ediyorduk ama şimdi iyice düştü. Oruç nedeniyle herhalde. Vallahi ne diyeyim, desteklerinize ihtiyacımız var. Ben de kanalın büyümesini istiyorum. 3 senedir mücadele ediyorum biliyorsunuz. Beni hiç yalnız bırakmayan ablalarım var. Allah sizlerden bin kere razı olsun. Keşke hepinizin adını söyleyebilsem ama bende bir unutkanlık var. Hiç gitmiyor bu unutkanlık. B12 eksikliği var herhalde bende. Yani herhalde diyorum da vardır. Çünkü aşırı derecede insan unutkan olur mu? Çok unutkanım, pek unutkanım. Bildiğiniz gibi değil. Yemenilerimi de getirdim. Yemeni de öremiyorum artık bacılarım. Yani örerim inşallah da. Bağ bahçe işleri açıldı. Şurada 2-3 gündür hava soğuk. Yağmur yaş yağıyor. Oruç nedeniyle bir de ne bileyim. Sanki el işi yapınca hiçbir iş yapamayacağım gibi geliyor oruçtan dolayı. O yüzden yemeni de örmüyorum. Hiç yarımım var bir tane. O çiçek bacımın yeşil yemenisi var. Siyahına yeşil istediydi en son. Siyahını ördüm. Yeşilim yarım duruyor. Bir buçuk kenarı falan kaldı. Yapamadım onu. Yapacağım tabii ki. Yarım kaldı da. Bilmiyorum, elime de alamıyorum. İşim bitmiyor. O yüzden şuradan öyle yemenileri göstersem nasıl uzak bari kameramız. Bir uzak emoş. Çayımı da içiyorum. Orucumuzu açtık. Saat burada kaçta açıyor? 7'yi 10 geçe. Aksaray'da 7'yi 10 geçe açılıyor. 7'yi 12 mi? Hatta 13 geçe herhalde. Şöyle yakınlaştır. <laughs> Yemenimi de düzelteyim.
Güzel mi?
Güzel. Şöyle bir tane şey ördüydüm bunu. En son bunu ördüm. Pul. Ama ütülemedim daha.
Bilmiyorum, ben çok sevdim. Böyle bir kenarını ütülemişsin herhalde anam. Durun göstereyim. Ütülemedim dedim ama öbür taraflarına hiç ütü basmamışım. Ha, yalan neyim sanmayın bacılarım. Şuralar ütülenecek. Yemenlerini size göstermek istedim. Hem de bana bir tane video çıksın.
Aşağıda şurada.
Kanalım boş durmasın.
Al bunu.
Yani şöyle bir tane pul ördüm bunu.
Ama limon kokuyor var. Şurada.
Şöyle bir ara şöyle diyordum. Bak hele şöyle emoş. Şöyle diyordum. Ablanın biri de yazmış. Rabiş kafamızı döndürdün. Durup da bir bakalım diye. Diyorum ki ne kadar cahilliğim diyorum. Bir şöyle döndürüyorum. Bir şöyle döndürüyorum. Yemeni ütüledim ya.
Ama sen de güzel görünsün diye öyle yapıyor.
Ben de güzel şey görüksün diye ablanın biri yazmış. Rabiş başımızı döndürdün bir dur da bir bakalım diye. Şöyle bacılarım bunu böyle ördüm. Bu pul. Burasını ütülemiştim demek ki şöyle daha iyi tutamıyorum. Yamuk yamuk duruyor şeyler, pullarımız. Şöyle çok güzel duruyor. Bakın hele. Bunu böyle ördüm. Üç kenar ütülenecek. Bu kolay, iyi örülüyor. Biraz pulumuz pahalı da. Ama kolayca örüverdim. 2 günde ördüm bunu. 2 günde mi? 2,5 günde öyle bir şeyde ördüm. Cenk yemeni bunlar hep. Ne diyeyim, böyle size yemenlerimi göstereceğim. Başka bir şey yok gösterecek.
Çeyizlerini.
Evet. Şey gibi satıyor ya, gel gel vatandaş gel diyor ya. Ama o şu bardak kırık mı?
Şu. Aa, limonlu su bardağı.
Ha. Ha, şu yemenimi çok kişi beğendi. Çok çok beğenildi bu yemenim. Kalem oyası o kadar zarif ki. Hepsini de açmayayım çünkü kaç kere gösterdim bu videoları. Rabiş artık kına geldi demeyin, ne öreyim, böyle video bulamadım. Şöyle. Durun anam durun. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü bacılarım? Hemen 12 dakikalık bir video size acil göstereyim. Kanal boş durmasın yani. İzlensin Allah'ın izniyle. İnşallah bundan sonra kanalı hiç boş durutmayacak. Bu böyle. Ondan sonra siyah çok örmüştük bayağı. Bunu ilk ördüğüm bu. Çok beğenerek ördüm ben bunu. Çok şık bu model. Güzel, zarif. Böyle çıtır çıtır. Şöyle. Bu da çiçeğimizin yemenisi. Çiçek bacı diyor ya, Rabiş bacımı gösterdiği.
Bu senin herhalde ya. Senin senin. He, başka bundan siyah örmedim ki senin yemenin. Şöyle istedin ya. Siyah istedim. Bakın hele nasıl güzel olmuş. Döndermeden. Bir o tarafa bir o tarafa. <coughs> Döndermiyorum bacılarım. Bahçeye gireceğim bugün. Bahçe çamurudu. Bahçeye de girmedik. Yemek de yapmadım. Bir iş yapmadım bugün. Böyle üstümde bir yorgunluk, bir halsizlik. Şu yemeni çok beğenen olduydu. En sevdiğimiz leylak rengi diye. Hoş bu leylak rengiydi ne?
Ben de çok beğendim onu.
He, yazmışlar en sevdiğimiz leylak rengi nasıl güzel olmuş Rabiş diye. Çok yazmışmışsınız. Şöyle bu leylak rengimiz.
Leylak mı lila mı?
Lilak mı leylak mı neyse işte ya.
Ben onun oyasını çok beğendim. Şu boyda oyası var ya.
Aman bu kadın da hiçbir şey bilmiyor diller.
Anne.
Ne?
Şu kadar kalınlıkta oyası var ya, çok güzel.
He, Eminem kalın oyayı sevdiği için şöyle. İşte bunları gösteriyorum ben de yakından gösterirsek daha çok çok güzel. Hele yemeniler hakiki cenk bunlar nasıl güzel. Ağır ağır yemenilerimizde.
Bana da öyle kalınından örsene şu boydan.
<coughs>
Nare teyze böyle kalın kalın yapıyor. Nasıl güzel oturuyor ne?
Şöyle merdiven modelimiz var. Bunu açmayacağım. Açayım mı? Pek tatlı, pek çıtır çıtır, pek güzel anam bak hele.
<laughs> Nasıl öyle anne?
Çok güzel. Ben çok sevdiğim için örüyorum.
Şöyle yaklaştır biraz, düz tut.
Bakın bakalım. O kadar düzgün ki. Tamam Rabiş anladım. <laughs> Diyorlardır. Bunların siparişimiz bunlar. 5 tane Zeynep bacıma, ondan sonra 4 tane de Çiçek bacıma. Şu da bunun aynısından bir daha alıp öreceğim. Bu da Nari ablanın inşallah Allah nasip ederse. Pek güzel bu çağla yeşili. Bu o kadar zarif olmuş ki oyası da bir ayrı güzel olmuş. Şöyle kalem oyası, yani hep kalem oyası örüyorum ama hep aynı değil. Hepsi farklı farklı modellerimizin. Çok zarif. Bu videoyu hemen atacağım Allah nasip ederse, çok acil. Hemen bütünüyle hiç editlemeyeceğim bütün bu videomuz. Hemen atayım. Hem konuşalım hem sohbet edelim. Hem böyle yemenlerimi göstereyim. Şuna sahip bulamadım. Bu elimde kaldı. Halbuki çok güzel. Ama bilmiyorum. Renk renk cıvıl cıvıl istedi ablamın birisi.
İki tanesini bile ütülemedim herhalde bunların içinde bacılarım. Ama bunun da böyle bir şeysi var işte. Ben sevmem böyle dolaşan oya ineğim. Emine'me öreceğim ama. Ama sana öreceğim bunlardan.
Ör.
Allah nasip ederse. Kaş gösterdin, kaş gösterdin Rabiş diyorlardır. Car car dülleyin bari geri. Halka oyamız bu bizim. Halka rengarenk. Her renk yok canım. Pastel renkleri kullandım ben bunda. Onun şeysi yok, sahibi yok. Şu gül oyasını hiç göstermedim ben size ya da eklerken göstermedim. Bilmiyorum ya, göstermedim işte. Şöyle. Pek tatlı. Tek tek yaptım. Motif motif yaptım ben bu gül oyasını. Bakın hele. Ben çok sevdim vallahi. Rabiş, Rabiş sen de hepsini seviyorsun diyorsunuzdur. El emeği göz nuru. Hepsini severek yaptım tabii ki. Bakın hele güllere. Kırmızı beyaz.
Ramazan şerbetin yine çok güzel olmuş.
İçin mi?
Hı.
Ramazan şerbeti yaptım. Zobanın yanında sıcaktan öldük öldük. İnanın bir sıcak evin içi. Dışarısı hava iyi. Akşam üzeri biraz hava soğur gibi oldu. Ben de hemen koca bir 10 kiloluk pakırımızın içine tencerede pakır direkt. Hemen ona nar çiçeği otunu koydum içine. Nar çiçeğini. Ot diye geçiyor işte. Ondan sonra başka ne koydum içine? Tarçınını koydum. Kekiğini, kekik değil ne kekiği. Tarçın koydum. Ondan sonra karanfil koydum. Bir de bir tane elma kalmış. Elma neyi meyve de almadık pazardan. Tek bir elma varmış. Onu da rendeledim. Onu da koydum içine. Güzelce iyice bir kaynattım. Ondan sonra indireceğim zaman bir de şekerini attım. Pek güzel olmuş diyor Emine. Birazcık da limon sıktım azıcık. Emoş.
Sıcak. Ay, çıtır çıtır o da nasıl güzel lan.
Nasıl güzel ne? Bunu da ütülemişsin kız.
Annem kalan beni de alıştırdı. Yemenlere benim de canım kaynar.
Esas mı?
<laughs> He.
Pek güzel ya vallahi benim çok canım kaynıyor. Bak hele sizinle bugün yine paylaşmak istedim. Bunlardan var hepsinden ikişer ikişer yapmak istiyorum. Kendimin de olmasını istiyorum. İnşallah kendimin de olur. Hani Rabiş zaten senin elinde, niye bunlar senin değil mi diyorsunuz da sipariş üzerine yaptım ya ben bunları. Rengi pek güzel, hardal sarısı. Böyle papatya gibi. Şurasını ütülememişsin mi hoş bunun? Niye her tarafını ütülemedim ki? Bir tarafı kalmış aha.
Vallahi bilmiyorum nasıl.
Bakın hele ne kadar tatlı, ne kadar güzel. Papatyanın aynısı. Ama videomuz uzun olmasın.
Kaç dakika oldu anne?
Bilmiyorum kendim yemenle değil dülleyemiyorum uzun olacak diye rahatsız olacaklar diye. İki kalmış mı? He, iki kalmış. Şu saks mavisi. Bunun aynısından Eminem de istedi. Annem annem bundan bana da yap dedi. Emoş'uma da yapacağım Allah nasip ederse. Ne Emoş?
Hı.
Nasıl pek yakıştı. Emoş'um da ah ya bir yakıştı. Kar gibi oldu. Allah'ım esirgesin yavrularımız nazarlardan, kem gözlerden, kötülüklerden. Şöyle boncuk oyası bu da. Evet, çeyizlerin kralı bunlar. Azıcık uçlarından gösteriyorum şöyle. Kaç kere gösterdim bu modelimizi de. Yakın çekim yap Rabiş görelim diyorsunuz ya, o yüzden yakın yakın gösteriyorum. Çay içeceğim, sözde sohbet edeceğim ben sizinle. Bugün sohbet edelim, çay içelim diye düşündüm. Sonra neyse dedim ben boş boş konuşmayayım. Çeyizlerimi bari göstereyim yani. Benim çeyizim değil tabii. Bunlar bizim siparişlerimiz. Şu boncuk da taş boncuk. Bu da kalem oyası. Bu da bir ayrı güzel. O kadar zarif ki. O ne Emine?
Bir şey değil, net görüksün diye.
Bu da böyle. Bir tane kaldı Emine. <laughs> Yoruldum.
Bir mi iki mi? Bir.
Bir bir.
O mor da çok güzel.
He kız, bunu da göstermedik herhalde daha. Çünkü dediğim gibi 4 tanesi Çiçeğin. Çiçek bacımın, 5 tanesi de Zeynep bacımın. 9 tane başka da bir de 2 tane İstanbul'a gönderdik. Çok beğenmişler. O da yazıyor ya. Serap abla yazıyor. Rabiş çok güzel, eline sağlık diye.
Şimdi hangisi Zeynep teyzenin, hangisi Çiçek teyzemin?
Çiçek teyzeninki siyahlarına yeşil. Bir yeşil. Üst siyah. Yok, kafam karışmasın. 5 tanesi Zeynep teyzenin ya.
Hı hı.
5 tanesi Zeynep teyzenin. Zeynep teyzenin renklerini seçtireceğim. Hangisini isterse onu seçsin. Ama siyah şeyler Çiçek teyzen seçti renklerini. O siyahına yeşil seviyor.
Çağla yeşili.
Çağla yeşil de seviyor. Ondan sonra öbür yeşilden de ne? Zümrüt yeşilini de seviyorlar.
Az şöyle yaklaştır da iyice.
Kalem oyası bacılarım bunlar. Yani kalem oyası istiyor abi isteseniz de hepsi farklı farklı kalem oyalarımızın. Bunu da böyle yeşilinden yaptım. Uzaktan pek güzel görünmüyor mu? Yakından güzel görünüyor.
Hı hı.
Uzaktan yeşil gibi duruyor. İşte böyle dümdüz dümdüz kalem gibi kalem oyalarımız. Oh, evin içi patladı Emoş, kapımızı bir aç.
Göstermesi nasıl kolay oldu ne ya?
Nasıl çarıca gösterdik hemen. Örmesi de bu kadar kolay olsa örmesi çok zor. Göstermesi kolay. Şöyle güzel güzel koyalım. Şundan bir tane daha aldım bu yemeniden aynısından. Emoş'uma öreceğim.
Bir tane, iki tane de şeyi öreceğim bundan. Teyzenin birine öreceğim, ablam birine. Sevim ablamıza örecek. Allah nasip ederse. Sözümüz sağlığa inşallah. Gül oyasını da sevdiniz mi? Bundan yorum bekliyorum ben. Sevdiyseniz yazabilirsiniz. Tabii ki sevmediyseniz de yazabilirsiniz. Kalem oyası kadar zarif değil ama böyle tok tok güzel bir model.
Çeyizlik model böyle abartılı duruyor. Değil mi?
Bunlar çok güzel. Bunlar Çiçek ablaya, Çiçek bizim Zeynep ablaya çok güzel olur, yakışır. Şey derse, ileride kullanmak isterse. Şu yeşilin eşi de duruyor işte. Örülecek.
Şu çantadaki.
Hey kız, çantamda kaldı.
Videomuz uzun oldu da.
Şu da güzel. Ne?
16 dakika olmuş.
Nasıl güzel?
Çok güzel. Boncuklu boncuklu.
He.
Eskiden bunların yıldızları modaydı ya.
Demiri de ondan nasıl ağır ağırdı bir de hoş.
Demir. Ondan hala var bizim evde bir tane kırmızı yemen var.
O zaman videomuzu bitireyim. Ben burada çayımı içeyim. Tatlı tatlı çayımı içireyim. İçireyim diyorum var ya, içeyim. <laughs> Ne oldu?
Ben de teyzelerime teşekkür edeceğim. Bana dua etmişler yazılıdan yüksek alsın diye. Yazılarım maşallah çok güzel geçti. Notlarım çok iyi.
Duydunuz mu? Emoş'um maşallah Allah'ım esirgesin çok yüksek puan aldı. Allah esirgesin. Yine de nadir aldın değil mi? <laughs> Belki yarın daha düşük alın, hayal kırıklığına uğran. O yüzden takdir belgesi alınca teyzelerine gösterin takdir aldım diye. Hı?
Hı hı.
Çünkü ilk yazılıda yüksek alınca ikinci daha bir daha olacak ya. O zaman düşük alın. O zaman ortalaman da düşer.
Biliyorum onu.
Emoş'um liseye gidiyor teyzeleri. O zaman ben videoyu bitireyim. Burada çayımı içeyim. Siz de videomu izleyin. Yemenilerimi beğenin. Yorum yazın. Bekliyorum ben yorumlarınızı, desteklerinizi. Allah'ıma emanet olun. Görüşürük inşallah. Hoşça kalın. Allah'ım bütün dualarımızı kabul etsin. Bugün videom yoktu.
Badem sus be.
Yemenileri gösterdim. Yarına da Allah büyük. Bakalım ne bulacak. O zaman hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun.